Evet, ekoloji konusundan denemelerde karşınıza çıkan besin piramidi soruları. Hadi gelin beraber halledelim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere üreticiler, birincil tüketiciler, ikincil tüketiciler ve üçüncül tüketiciler. Bunların hepsi bir trofik düzey oluşturacak arkadaşlar. Üreticiler birinci trofik düzey, birincil tüketiciler ikinci trofik düzey olarak gidecektir. Gördüğünüz üzere sadece birinci trofik düzeyden ikinci trofik düzeye enerjinin sadece %10 aktarılır. Ve %90 arkadaşlar kaybolur. Bunu unutmayın, bu önemlidir. Aktarılan enerji arkadaşlar azalır. Arkadaşlar şimdi bir canlandırma yapalım. Üreticilere buğday, üçüncü tüketicilere ise kartal alalım. Gördüğünüz üzere birinci trofik düzeyden dördüncü trofik düzeye doğru çıkarken birey sayımız azalır. Çünkü buğday sayısı daha fazladır. Arkadaşlar buğdaylar mı daha büyük yoksa kartallar mı? Kartal daha büyük olduğu için birinci trofik düzeyden dördüncü trofik düzeye çıkarken vücut büyüklüğü de artar. Toplam biyokütlemiz azalır. Çünkü buğdaylarımız daha fazla, toplamı daha fazladır. Aktarılan enerjiden bahsetmiştik. Aktarılan enerji arkadaşlar azalacaktır. Enerji kaybımız artar çünkü %90'ını kaybediyorduk. Ve zehirli madde miktarımız yukarı doğru artacaktır arkadaşlar.